Merhabalar değerli dostum. Bir pekiştirme dersinde daha beraberiz. Bugün seninle testimizde ne yapacağız? Öğrendiklerimizi fiilimsi konusunda pekiştireceğiz. Konunun mantığını artık öğrendiğimiz için kolaylıkla yapabileceğimizi ben düşünüyorum. Sen de göreceksin. Bununla da iyice konuyu kalıcı hale getirmiş olacağız. O zaman hazırsan hızlı bir şekilde başlayalım. Beraber testimizi seri seri çözelim. Peki. İlk sorumuzdan başlıyoruz. Dedi ki yukarıdaki parça numaralanmış fiilimsilerden hangileri türce birbirinden farklıdır dedi. Şimdi şöyle bir sözcüklerimizi inceleyecek olursak sevgili dostum. Burada baktığımızda kapandığını anımsarım derken dık dik sıfat fiil eki almış değil mi? Bunun sıfat fiil olduğunu anlamış olduk. Kürekle açtığı derken aynı şekilde bir sıfat fiil söz konusu. Aşan tüneller derken yine bir sıfat fiil söz konusu. Geçerek derken ise 4 numarada bir zarf fiil olduğunu görmekteyiz değil mi? Durum bildiriyor aynı zamanda. Yazmaya başladığımı derken yazmaya ise burada ne olarak kullanılmış? Bir isim fiil olarak kullanılmış. Hatırla eklerimizi mayışmak demiştik değil mi? MMA ekini almış, isim fiilimiz var. Başladığımız derken ise yine bir sıfat fiil olduğunu görüyoruz. Demek ki 4 ve 5 farklıymış. Bu nedenle doğru yanıtımız E şıkkı olmalıymış. Gördüğün gibi kolaylıkla yapabildik. Devam edelim. Bak hem de 2018 TYT sınavında bir çıkmış soru olduğunu görüyorsun. Hangisinde bu parça numaralanmış cümlelerin hangisinde bir fiilimsi yoktur diye sorulmuş sevgili dostum. Hemen sorumuzu şöyle bir inceleyecek olursak. Tıpkı insanlar gibi şehirlerin de bir yazgısı, ömrü, doğumu vardır demiş. Burada bulabildik mi? Hayır. Bak, bir numaralı cümlede herhangi bir fiilimsi bulamadık. Devam edelim. Zamanın karanlık katmanları arasından günümüze ulaşan derken hemen burada bir sıfat fiil gözümüze çarpıyor. Dolayısıyla 2'yi ne yaptık? Eledik. Devam ettik. Bu nedenle şehirler uygarlıkların kendi öykülerini yazdıkları derken burada bir sıfat fiil yine gözümüze çarptı. Burada bulduk. 3'ü de ne yapmış olduk? Elemiş olduk. Geriye kaldı zaten iki seçeneğimiz. Onların sayfaları arasında mazinin acı tatlı anıları gömülüdür. Ve bunların pek azı tarihin açık sayfalarına yansımıştır diyor. Burada da gördüğün gibi bulamadık. 5 numaraya baktığımızda herhangi bir antik kentin sokaklarını dolaştığınızda dedi. Burada gördüğün gibi fiilimsimiz var. Yazılandan derken aynı şekilde vardır. Dolayısıyla 1, 4 yani B şıkkı doğru yanıtımız olacaktır. Peki devam ettik. Yukarıdaki numaralanmış parçada numaralanmış fiilimsilerden hangileri diğerlerinden farklıdır diye sormuş. Şöyle bir inceleyecek olursak. Şimdi evlendirilmesine derken burada bir isim fiil olduğunu görüyoruz. Mayışmak ekilerinden bir tanesini almış. Çıkışı derken ış iş ekini almış yine aynı şekilde. Bu da yine bir isim fiil.
Geldiği derken bir sıfat fiil. Bak 3 numara. Duyduğu derken aynı şekilde sıfat fiil, dık dik sıfat fiil ekini almış. Geçenleri derken anası mezar dikecekmiş diye kodlamıştık. Yine sıfat fiil ekini almış. Demek ki 1, 2 isim fiil olarak diğerlerinden ne yaptık? Daha farklı olarak bulmuş olduk. Peki devam ediyoruz. Numaralanmış cümlelerin hangilerinde fiilimsi kullanılmamıştır diye soruyor değerli dostum. Hemen şöyle bir inceleyecek olursak. Tabloyu her bakışında derken bakış burada bir isim fiil olarak kullanılmıştır. Uykum gelmesin diye sık sık yüzümü yıkadım diyor. Burada bir fiilimsi bulamadık. Bu romanı okurken bir zarf fiil kullanılmıştır. 3'ü eledik zaten. Yine devam ettiğimizde çocukluğunda yaşadığı bu ilginç olayı derken yaşadığı bir sıfat fiil olarak kullanılmış. Yine bulduk. Okuldaki olay yüzünden bütün gece gözüne uyku girmedi demiş. Burada yine bir fiilimsi söz konusu değil, kullanılmamış. Bu nedenle doğru yanıtımız D şıkkı olacaktır. Gördüğün gibi kolaylıkla ne yapmış olduk? Çözmüş olduk. Hızla devam ediyoruz hocam. 5. sorumuzdan. Peki. Bu parçada numaralanmış fiilimsiler için aşağıdakilerden hangisini söylemek yanlıştır diyor. Birincisi isim fiil özelliği taşımak, gezinmek. Evet burada isim fiildir. Mek değil mi? Mastar ekini almış. İsteyenler derken evet adlaşmış bir sıfat fiil ekini olduğunu görüyoruz. Neden? Çünkü önündeki isim düşmüş. 3 niteleme görevinde kullanılmış bir sıfat fiil var. Edindiği izlenim derken izlenimi niteliyor. Doğru. 1 ve 4. aynı fiilimsi çeşidi örnektir. Gezinmek bir isim fiil de hatırlarsan. Getirmeye de burada ne olacak? İsim fiil olacaktır. 5 zaman anlamı taşıyan zarf fiildir derken yansıtarak diyor bak. Burada zaman anlamından ziyade bir durum anlamı katılmış. O yüzden tabii ki bunu söylemek yanlış olacaktır. Peki geçtik 6. sorumuza hocam. 6. sorumuzda ise bu parça numaralanmış cümlenin hangilerinde sıfat fiil vardır diye sorulmuş. 2018 MSÜ sınav sorusu. Baktığımızda 1945 yılının 6 Ağustos sabahı Japonya'nın Honshu adasının güneybatı kesimindeki Oto Nehri'nin tarım bakımından zengin deltasında kurulmuş Hiroşima'da. Bak, kurulmuş ifadesinde kurulmuş değil mi? Bir sıfat fiil eki almış. Dolayısıyla sıfat fiil olarak kullanılmış. Devam ettik hocam. Peki başka nerede sıfat fiil var diye şöyle bir bakıyoruz, tarıyoruz. Ancak birkaç saat sonra gökyüzüne düşman uçakları belirince burada bir zarf fiil var. Yanıltmasın, eledik. Dev bir yıldırımın ardından çok parlak ışık her yeri kapladı. Burada bulamadık zaten. Sonra yangınlar başladı ve koca şehir dakikalar içinde kül oldu. Burada da bulamadık. Bu olay hayatta kalanlar tarafından derken bir adlaşmış sıfat fiil bulduk. Gördüğün gibi demek ki nerede var? 1 ve 5'te sıfat fiil kullanılmış gördüğün üzere. Peki devam ettik. Diğer sorumuzdan 7. soruya geldik hocam.
Bu parçada numaralanmış cümlenin hangisinde 3 fiilimsi çeşidine de örnek vardır diye soruyor. Çocuklara uykudan önce okunacak kitaplar derken bir sıfat fiil söz konusu. Onların yaşlarına ve ilgilerine göre seçilmelidir. Sadece bir tane bulduk. Yatak başında kitapları okurken bir zarf fiil söz konusu. Yapılacak sohbetler bir sıfat fiil söz konusu. Bir bakıma onların çocuksu sırlarını ve duygularını değişik açılardan yansıtır. Burada başka yok. 3'e baktık. Bir kitap kahraman hayranlık uyandıran derken işte burada bir sıfat fiil görüyoruz ki uyandıran an, değil mi? Sıfat fiil eki var. Üzerine çocukları konuşturma ya da düşündürme derken konuşturma burada bir isim fiil, düşündürme isim fiil olarak kullanılmış. Pekiştirip derken de ahında bir zarf fiil, ıp ip zarf fiil ekini almış. Dolayısıyla doğru yanıtımız C şıkkı olacak. 3 tane fiilimsi çeşidimizde burada gördüğünüz üzere ne yaptık? Bulmuş olduk. Peki. Son sorumuz. 8. sorumuzdan devam ediyoruz sevgili dostum. Şimdi bu son sorumuza bakalım. Hangisinde fiilimsi yoktur diyor. Denizle yeşilin kucak kucağa olduğu Fethiye derken gördüğün gibi olduğu ifadesi bir sıfat fiil. Milletçi hiç bıkmadan yorulmadan derken burada zarf fiiller gördük. Bilimsel olarak derken burada bir zarf fiil söz konusu. Öykülerimdeki biçimsel ve içeriksel yenilikler salt kendi çabalarımın ürünü değildir demiş bu anlamda. Peki burada gözümüze çarptı mı? Hayır, burada göremedik. Türk yazının önemli yapıtlarından olan derken burada ise bir sıfat fiil söz konusu gördüğün gibi ama D şıkkında bulamadığımız için doğru yanıtımız tabii ki ne oldu? D şıkkı olmuş oldu. Evet, gördüğün gibi fiilimsi konusu mantık öğrenildiğinde, ekleri bilindiğinde çok çerez bir konu, gayet de testlerde kolaylıkla çözülebiliyor. Biz de gördüğünüz üzere beraber el birliğiyle testimizi çözmüş olduk. Bence sen de çok güzel bir şekilde pekiştirdin. Sınavlarında da gayet kolay bir şekilde yapabileceğini adım gibi biliyorum. O zaman diğer dersimizde görüşene kadar kendine iyi bak, hoşça kal.